Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sunar. Doktor Bora Özel sizin için anlatıyor.
Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün size Doktor Bora Özel'in ağız bakım rutininden bahsedeceğim. Hepsini teker teker göstereceğim çünkü bana çok fazla soruyorsunuz. Ben de size bunu bir YouTube videosuyla anlatmak istedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Ağız bakımının ilk rutini diş ipiyle oluyor. Ben ağız duşu da aldım. Size onu da göstereceğim ama diş ipinden vazgeçemiyorum. Diş ipi benim için olmazsa olmaz özellikle bir şey. Ne kullanıyorum? Hepsini kullanıyorum valla. Özel bir şey yok ama Sensodyne'in Gentle Floss'unu ilk tercih ettiğim diş iplerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle elime doluyorum. Ortadan başlıyorum. Yanlara doğru devam ediyorum. Bu arada şöyle şurayı da değiştirebilirim. Evet. Diş ipimizi bitirdik. Bu arada gerçekten şey yapmadım. Dişlerimi iplememiştim. Hep beraber burada yapalım diye, birlikte görelim diye şey yaptım. Sonra ağzımı çalkalıyorum. Evet. İkinci aşamaya geldiğimizde artık dişimizi fırçalayabiliriz. Şöyle bir miktar diş macunu kullanıyorum. Değişik diş macunlarım var benim. Sabah kullandıklarım, akşam kullandıklarım. Ama günlük kullanıma uygun. 2 dakika dişimi fırçalayacağım. Ben açıkçası ıslatıyorum diş macunumu. Bazı diş hekimleri ıslatmayın diyor, bazıları ıslatın diyor. Islatmayın çünkü mekanik etkisinden dolayı daha iyi plak temizler diyor. Ama ben alışkanlık ve daha iyi kullandığım için ve daha iyi köpürdüğü için, daha iyi temizlediğini düşündüğüm için genelde ıslatıyorum. Ama bazen ıslatmadığım zamanlarda oluyor.
Evet, 2 dakika fırçaladıktan sonra çok minik ağzını fırçaladıktan sonra minik formuna geçiyorum diş fırçamın. Şöyle. Elektrikli diş fırçası kullanıyorum çünkü daha iyi temizlediğini düşünüyorum. Manuelden yaklaşık bir 5-10 yıl önce geçtim, tam hatırlamıyorum ama çok az yine diş macunu alabilirim bundan. Şöyle minicik bir şey. Yaklaşık bir 30 saniyede özellikle iç yüzlerini bu şekilde fırçalıyorum ve şöyle kenarlarını da fırçalıyorum. Çünkü bu yuvarlak zemin bazen en yukarıyı tam fırçalayamıyordu. Diş etleriyle bir uyumsuzluk sağlıyor. Bu ince fırçayla da yukarıyı hallettim. Bakın dişleri ne güzel parladı. Yeterli mi? Hayır. Şimdi ağız duşu kullanacağım. Her gece bunu kullanıyorum. Max'a kadar doldurup bir miktar, biraz daha koyalım. Bir miktar ağız bakım suyu kullanacağım. Bunda da Gülcan'ın, sevgili diş hekimi Gülcan'ın bir miktar ağız bakımını suyunu kullandım. İçerisinde papatya özü var. Evet, bunun kullanımı çok zor. <laughs> Gerçekten çıldırtan bir şey. Her taraf su oluyor ama zaten evinizde olduğunuz için problem yok. Bunun hepsini kullanıyorum bir şeyde. Ve dil temizliğinde de bununla yapıyorum ben. Güzel bir basınç sağlıyor. Bu basınçları da arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ama ben en şeyde kullanıyorum. Clean'de ve en düşük dozda. Çünkü Deep Clean bana biraz fazla ağır geliyor. Şimdi dilimi suyla temizleyeceğim. Evet. Bu ne sağladı? Diş ipiyle ulaşılamadığın yerlere ağız duşuyla ulaşılıp o özellikle plakların azaltmasını sağlıyor. Yani diş ipinden plak azaltılması yönünden daha faydalı. Bir de herkes diş ipi kullanamıyor. İşte diş teli olan var, köprüsü olan var. O yüzden ağız duşu da bu anlamda faydalı ama ilk kullandığında her taraf su oluyordu. Üstünüz başınız. Sonra alışıyorsunuz. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Ağız bakımımız bitmiş olabilir ama şimdi cilt bakımımız geldi. Her zaman cilt bakımından önce ağız bakımımızı tamamlıyoruz. Sonra cilt bakımımıza geçiyoruz. Kendi markam olan Be Loved yüz temizleme köpüğüyle Yüzümü yıkayacağım. Yıkadıktan sonra gece bakım rutinimde kullanacağım retinol serumumu süreceğim. Ve son olarak da yaşlanma karşıtı kremi sürüp artık yatmaya hazırız. Gündüz yine yaptığımızda gündüz içinde yine yüzümüzü yıkıyoruz. Sonra azelik asit serumumuzu sürüyoruz ve güneş koruyucumuzla güne tamam başlıyoruz. Bana mutlaka soracağınız sorular vardır. Siz hangi diş ürünlerini kullanıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Cildinize ışıltı katan dermokozmetik markası Be Loved sundu.